O cinsiyet belirleme pastası. Kız mı erkek mi?
Şefim e, son zamanlarda çok moda.
Soru işaretini evet. Sen böyle mi yapıyorsun?
Son on beş saniyede kafam çok karışıktı. Kafam soru işaretleriyle doluydu. Ve bu çıktı. Bunun içinde şimdi bir bebek var. Kesince göreceğiz cinsiyetini.
Bebeği kesme oğlum. Ha.
Bebek artık belki...
İçinde bir bebek var.
İçinde bebek mi var?
Evet.
Ben bile bu kadar Türkçe konuşamıyorum Sefa, yemin ediyorum. İçinde bir bebek var.
Kız mı erkek mi?
Bence erkek.
Kız, kız.
Kız.
Erkek.
Kız.
Bence erkek.
Kız, kız.
Beyaz çıktı.
Yok şimdi göstereyim.
Kız çıktı. Kız çıktı. Kız, kız.
Daha geliyor. İşte işin sürprizi burada. Sonuna doğru çıkıyor cinsiyeti.
Kız kimler demişti?
Kız! Hadi bakalım.
Bir tane bebek var.
Bebek yaptım içine şefim. Ee, pembe giydirdim.
Gerçekten.
İçindeki bebek de...
Bebek mi koydun?
Cinsi, evet, içine bebek yaptım şefim.
Göstermişti bana, ben gırgır yapıyorsun zannettim ha.
Yok cidden ama böyle şeyler yapıyorum.
Oğlum bebeğin kafası nerede?
Kafası
Kafası nerede bebeğin?
Kafası burada şefim.
Kestin.
İçine çocuk koymuş ya.
İçine kız bebeği yapmış.
Gözleri de mavi galiba.
Evet şefim, benim gözlerim mavi ya. İşte benim kızımın gözlerinin rengi de böyle.
Bebek, bebek.
Yok. Kız bebek olduğu için de şefim böyle kırmızı orman meyvelerinin içine doldurmak istedim.
Bir anda biraz böyle bir Stanley Kubrick filmi gibi bir şey olmaya başladı yani. Öyle bir...
<laughs> Ee, kremam da şefim e, muzlu beyaz çikolatalı bir krema yaptım. Pandispanyam var. Esprili böyle e, günümüze de uygun bir pasta yapmak istedim sizlere.
Teşekkürler Sefa.
Aferin, esprili bir şey yapmışsın.
Şefim size layık olun. <laughs>